Başlangıçta bir fikir vardı. Dünyayı değiştireceği varsayılan bir fikir. Ama bir fikri milyar dolarlık bir imparatorluğa dönüştüren nedir? Ve aynı imparatorluğu yok oluşun eşiğine getiren ne? Bu, WeWork'in gerçek hikayesidir. Ancak onun kalbinde iki insanın hikayesi yatar. Adam Neumann ve eşi Rebecca. Satış konuşması anlamına gelen ilk bölüm bizi iki bin yedi yılına götürür. Adam Neumann, Jared Leto tarafından canlandırılıyor. Adında önceki girişiminin başarısızlığından güçlükle çıkmış bir göçmen girişimciyle tanışırız. Adam, New York'taki küçük, dağınık dairesinde yaşamaktadır. Ancak sahip olduğu şey saf girişimci cevheridir. Tutku, büyüleyici bir karizma ve inanılmaz bir vizyon satma yeteneği. Gelecekteki ortağı Miguel McKelvey ile buluşur ve o dönem New York'taki gençlerin ortak sorununu tespit eder. Fahiş kiralar ve ruhsuz, izole edici ofis alanları. Temel fikir basit ama devrimcidir. Bir ortak çalışma alanı. Sadece bir ofis değil, bir topluluk olacak. Girişimciler, serbest çalışanlar ve sanatçılar bir arada çalışabilsin, fikirlerini paylaşabilsin ve birlikte evrimleşsin diye. İşte burada WeWork adı doğar. Doğar. Ancak hikayenin asıl dönüm noktası Adam'ın bir partide Rebecca Paltrow, Anne Hathaway tarafından canlandırılıyor ile tanışmasıdır. Rebecca kendisi de bir rüya satıyormuş gibi görünen, özgüveni yüksek ve gizemli bir yoga öğretmenidir. Adam'ın karizmasını anında görür ve ilk randevularında Adam ona sadece WeWork fikrini değil, daha büyük bir felsefeyi açıklar. Gezegenin bilincini yükseltmek zorundayız. Bu buluşma güçlü bir romantik ve iş ortaklığını başlatır. Rebecca, şirketin danışmanı, destekçisi ve iç kültürünün mimarı haline gelir. İlk pratik adımlarına tanık oluruz. Eski bir binayı kiralayıp, güzel tasarımlı, ücretsiz bira ve meditasyon odaları gibi olanaklara sahip ilk WeWork alanına dönüştürmek. Adam, doğal karizmasını kullanarak ilk kiracıları ikna eder ve bir risk sermayesi yatırımcısından ilk finansmanı çeker. Ancak bu parlak başarıların arasında ilk uyarı işaretleri de görülür. Belirsiz iş modeli. Adam karlılığa odaklanmak yerine sürekli ölçek ve dünyayı değiştirmek hakkında konuşur. Savurgan harcamalar. Başarı imajı yaratmak için şirketi lüks bir özel jet satın almaya borçlandırır kişi kültürü. Rebecca, şirkete neredeyse mistik bir hava yaratmaya başlar ve Adam'ın konuşmaları bir işten bir harekete dönüşür. İlk bölümün sonu bu ilk ivmenin zirvesindedir. Adam ve Rebecca ilk WeWork binasının çatısında durur ve yakında ele geçirecekleri şehre bakarlar. Kamera onların kendinden emin ve hırslı yüzlerine zoom yapar ve izleyicinin zihninde bir soru bırakır. Bunlar işin geleceğini yeniden tanımlayan dahiler mi, yoksa en büyük ekonomik balonu inşa eden narsistler mi?
İnişli çıkışlı yolculuk daha yeni başlamıştır. WeWork'in çöküşünden çıkarılacak beş dersi. WeWork hikayesi sadece ilgi çekici bir dram değil, aynı zamanda iş dünyasında eksiksiz bir vaka çalışmasıdır. İşte her girişimcinin ve yatırımcının öğrenmesi gereken beş temel ders. bir. Gerçek değer ile algılanan değer arasındaki farkı anlayın. Adam Neumann, algılanan değer yaratmada bir ustaydı. Basit bir kiralama şirketini bir teknoloji platformu ve sosyal harekete dönüştürdü. Ancak özünde iş modeli çok basitti. WeWork binaları uzun vadeli kiralıyor, ardından alanları müşterilere kısa vadeli olarak alt kiralıyordu. Ekonomi bozulduğunda bu kırılgan model kendini gösterdi. Ders: Sermaye ve ilgi çekmek için çekici bir hikaye gereklidir. Ancak arkasında karlı ve dayanıklı bir ürün veya hizmet yoksa tüm yapı bir kumdan kale gibi yıkılır. iki. Ölçek bir hedef değil, bir zamanlamadır. WeWork'in sloganı ne kadar hızlı o kadar iyi idi. İnanılmaz bir hızla onlarca ülkeye yayıldılar. Ancak bu hızlı büyüme, yönetim yapıları, finansal kontrol ve verimli operasyonlar olmadan gerçekleşti. Ders, hızlı büyüme, ölçek. Bir stratejidir, bir hedef değil. Büyüme sağlam bir temel üzerinde ve dikkatli planlamayla gerçekleşmelidir. Aksi takdirde başarısızlığın ölçeklenmesine yol açar. üç. Sağlıklı kurum kültürü, sağlıklı liderlikten gelir. WeWork kültürü, Adam Neumann ve eşi Rebecca'nın kişilikleri etrafında şekilleniyordu. Narsisizm ve evet efendimcilik üzerine kurulu bu kültür, yapıcı eleştiri, zor sorular ve finansal uyarılar için hiçbir alan bırakmıyordu. Ders: Zehirli bir kültür, değerli bir şirketi içeriden mahvedebilir. Liderler, şeffaflık, hesap verebilirlik ve farklı bakış açılarına dayalı bir kültür oluşturmalıdır. dört. Kurumsal yönetimi ciddiye alın. Oy yapısı, Adam Neumann'a şirket üzerinde mutlak kontrol verdi. Bu, hiçbir denetim organının onun mantıksız kararlarını ve aşırı harcamalarını durduramamasına neden oldu. Ders: Bağımsız bir yönetim kurulu gibi güçlü denetim ve yönetişim sistemleri, şirketi kurucuların otokratik eğilimlerinden korumak için gereklidir. Bu sistemler bir engel değil, bir kurtarıcıdır. beş. Bir şirketi kurtaran bir hikaye değil, bir iş modelidir. Sonuçta WeWork'in çöküşünün asıl nedeni asla sürdürülebilir bir şekilde karlı olamamasıydı. Gelirler yüksek kira, tasarım ve geliştirme maliyetlerini karşılayacak kadar değildi. Ders, başarılı her işletmenin kalbinde basit bir denklem yatar. Gelir eksi giderler eşit olmalıdır. Bu denklem uzun süre sağlanamazsa hiçbir hikaye anlatımı veya yüksek değerleme kaçınılmaz çöküşü engelleyemez. Sonuç olarak WeWork hikayesi bize girişimciliğin rüya ile gerçekçilik, karizma ile disiplin ve büyüme ile karlılık arasında bir denge olduğunu hatırlatıyor. Hayal kurun ama asla hayalinizin sizi kör etmesine izin vermeyin. Eğer on four net'i aboneliğiniz yoksa muhtemelen bizi artık görmeyeceksin. Ama eğer bunu yapıyorsan tebrikler, her gün büyüyorsun.